Bilirsen ne var Maria hanım? Senin işin bize lazım Lazımdır. <laughs> lazım <laughs> Niye? Senin hiç pulun da bize lazım Lazımdır. Lazım Yer için de meşgul ol. İtin sözün dedim. Şey, el ele meden el ele alemi kattım birbirine. Bir için işliydi de Maria hanımdan da. Beş yıldı kımır kımır pul diye yürüye Ye biz onu. Beş bayağıları demedim ki pullu iş tapmışam. Aa Maria hanım benim. Doy dişan ki yavr oldum. Go gedim Maria xanımı öpüb barışam. Lazımdır. Mən üzün gedim öpüb barışaram, bildin? Doğuran. Sən cəmaatı təbrik et, ayıbdır baxırlar bizə. Diyan. Əziz xalqım, həmrəylik günümüz mübarək. Yeni ilimiz mübarək. Maria, gəl gəl. Mariası var bunun, var.